Merhaba kriptocular, tarihi anlara tanıklık ediyoruz. 2 hafta sonra bugün Bitcoin blok ödülü yarılanması gerçekleşecek ve blok ödülleri 6.25 Bitcoin'e düşecek. Yaklaşık %90 oranında zaten Bitcoin üretimi gerçekleşmiş durumdaydı. Artık enflasyonun da sıfırlara ineceğini söyleyebiliriz. İşte bu da Bitcoin bolluğunun, hatta Satoshi bolluğunun sona erdiği anlamına geliyor. Şimdi Bitcoin'in uzun vadeli görünümüne bakalım. Bunun için bir sürü indikatörü incelememize gerek yok. Fiyat hareketleri bize çok şeyi anlatıyor zaten. Halving öncesi veya hemen sonrasında bir 9000 dolar beklentim var açıkçası. Mayıs sonlarına doğru son bir kez 5500-5600 seviyelerini görebiliriz. Yazın sonlarına doğru da işte Eylül ayına kadar büyük bir boğa koşusu başlar diye düşünüyorum. İlk önce 10.000 dolarda biraz oyalanmamız gerekecek ve bu senenin sonunda da yine all time high skoru 20.000 dolarlar benim kısa vadeli, orta vadeli hedeflerim. Tabii bu öngörülerimi çok daha önce paylaşmıştım ben. 2018 sonunda paylaştığım bir grafik bu. İki senaryo vardı. İkinci senaryo birebir gerçekleşti. Birinci senaryo çok daha iyi bir senaryoydu. Çok daha iyimser bir senaryoydu. İlla bir indikatör üzerinde çalışılacaksa 200 günlük hareketli ortalamalara bakabilirsiniz. İşte Mayer Multiple indikatörü de 200 günlük hareketli ortalamalardaki sapmayı analiz ediyor. Sıfıra yaklaştığı sürece 200 günlük hareketli ortalamalardan uzaklaşılır. Yani büyük dipleri ifade eder ve Bitcoin'de ciddi bir trend başlar bu noktalardan sonra. Örneğin en yakın geçen hafta 0.5-0.6 Mayer Multiple oranını gördük ve 3800 dolarlardan tekrar şu anda 7600'lere kadar yükseldi. Yine ondan önce 0.51 dip seviyesini görmüştük. Bitcoin'in 3000 dolara düştüğü sırada, sonrasında ise 13.000 dolara kadar yükselen bir trend başlangıcı olmuştu bu düşüş. Peki Bitcoin yaratıldığından bu yana ortalama Mayer Multiple oranı nedir dersek o da 1.37'ye, yani sapma oranı 200 günlük hareketli ortalamalarda altında olduğu zaman al, üstünde olduğu zaman da sat demek olur bu. Şu anda oran 0.93, 7668 için %65 oranında 1.37'den sapmış durumda diyebiliriz. Peki buradan hesap edersek ne çıkacak değerdir? 7668 çarpı 1.65 dediğimizde 12.652 dolar seviyesi tam 200 günlük hareketli ortalamalarına denk gelecektir. Yaratıldığı günden bugüne kısa vadeli ilk hedefimizin de bu olduğunu söyleyebiliriz. Bu perspektiften baktığımız zaman tabii ki uzun vadeli yatırımı düşünüyorsanız bilmeniz gereken en önemli göstergeler bunlardır. Hareketli ortalama özellikle 200 günlük hareketli ortalamadır diyebiliriz. Nitekim Bloomberg birkaç gün önce kripto paralarla ilgili bir doküman, araştırma dokümanı paylaştı. Özellikle Bitcoin'in tarihi boğa koşusuna hazırlandığı sonucu ulaşılmış bu dokümandan çıkan sonuç. Buna da olgunlaşma koşusu deniyor. İşte Bitcoin'in dijital altın haline geleceğini söylemişler bu koşuyla birlikte. Altın neyse Bitcoin de odur zaten, her zaman söylemiştik. Bir de bu Bitcoin vadeli işlemlerinin ve kaldıraç pozisyonlarının fiyat oynaklığını azalttığını ancak boğa trendinin gelmesini zorlaştırdığını, bu süreci uzattığını söylemişler bu dokümanda özet olarak. Ayrıca rapora bir ekleme de ben yapmak istiyorum. 2017 yılında gördüğümüz, yaşadığımız o boğa koşusu gibi bir yükseliş trendi bir daha asla yaşanmayacak bana göre. Çöp coinler bile katlamıştı çok kısa sürede fiyatını. Yani sizler de bir sonraki boğa koşusunda bence böyle 50x, 100x gibi hayallere kapılmayın derim. Makul oranlarda kalmakta yarar var. Şimdi soru şu. Geçen hafta Amerikan petrol varillerinin başına gelen Bitcoin'in de başına gelir mi? Yani Bitcoin'in değeri sıfır olur mu? Cevap çok basit ve net. Asla böyle bir şey olmaz. Çünkü Bitcoin'in arzı halving sonrasında iyice düşecek zaten. Petrolün arzı ise çıkartan şirketlerin ve devletlerin elinde tamamen ve hiçbir zaman azalmıyor. İkinci neden de çıkartılan petrolü depolayacak bir yer olması gerekiyor ki petrol vadelilerinin sıfırlanmasının nedeni de buydu. Depoların dolmasıydı. Bitcoin'de ise depolamak için basit bir hard disk bile yeterli. Hatta buna bile gerek yok. Paper Wallet'ta bile Bitcoin taşıyabiliyorsunuz, tutabiliyorsunuz. Yani depolama maliyeti yok. Bir diğer soru da halving sonrasında Bitcoin madencileri kepenk kapatır mı? Cevabı kesinlikle hayır. Her ne kadar blok ödülü yarılandığı için yarı yarıya daha az kazanacakları için maliyetleri de aynı oranda kalıyor ve zarar edeceklerdir muhakkak. Ama bu dar çerçeveden bakmamak gerekiyor olaya. Çünkü madencilerin zaten asıl amacı uzun vadeli yatırım yaparak geleceği satın almak ve piyasa arzı değişecek bir şeyin fiyatının daha da artması olasılığını satın alıyorlar. Yine bir diğer etmen madencilerin satmak isteyeceği Bitcoin miktarı da yarı yarıya ineceğinden bu da piyasalardaki satış baskısını azaltacaktır. Bu arada güzel bir haber, tüm dünyadaki Bitcoin ATM'lerinin sayısı artmaya devam ediyor. Geçen yıldan bu seneye %70 oranında artmış ve 7500'e ulaşmış ATM'lerin sayısı. Bu rakam %80'i yani 6000'in üzerinde zaten Amerika'da bulunuyor. Sonrasında %15'lerde Avrupa sanırım, Uzak Doğu, Asya ülkeleri olarak sıralanıyor. Bir diğer haberde ABD Borsa ve Menkul Kıymetler Komisyonu'nun işte bizdeki SPK diye düşünebilirsiniz bunu.
Dropil isimli kripto paraya ve bunun kurucularına soruşturma başlatmış olması. Bu soruşturmanın nedeni nedir? Hem kayıt dışı ICO fonlaması yapmaları hem de yatırımcıyı yanlış yönlendirmeleri bu ICO'da. Baktığımız zaman gerçekten çok iyi hazırlanmış bir projeydi Dropil. Hem sitesi hem teknik dokümanları ile detaylı güzel bir proje olarak görünüyordu. İşte merkezsiz bir DEX borsası amaçları vardı. Hep vardı diyorum çünkü bunların hiçbiri gerçekleşmedi şu anda. Yine aynı şekilde bot projeleri, bu borsada çalışacak otomatik botları kiralayabilecektiniz belli bir kar oranlarına sahip olarak. Birçok detayı vardı ama şu anda baktığımız zaman değeri son bir yıldır zaten sıfırlanmış durumda Dropil'in. Yol haritasına uyulmadı. Yani bu projenin artık dönüşü olmaz kesinlikle. Çünkü çok detaylarına da girmek istemiyorum. Bu 3 tane kurucu bütün ICO fonlarını harcamış. Artık ne yaptılarsa bilmiyorum. Yine aynı soruşturmayı Enigma'da geçirmişti. Şubat ayında sonuçlandı o da. Yanlış hatırlamıyorsam 500 bin dolar ceza aldılar. Ayrıca ICO'da yaptıkları tüm parayı yatırımcılara geri iade ettiler. Enigma şu an çalışmalarına devam ediyor. Yani Dropil gibi olmadı. Son olarak da Çin'den söz etmek isterim. Çünkü ilk devlet destekli kripto parayı çıkartacaklar biliyorsunuz. 2017 yılından beri çalışmalarını sürdürüyorlar. Test ağında ödemelere başladıklarını söylediler. Nitekim 3 tane şehirde yapılıyor bu ve 19 firma ile anlaşılmış. Bu firmalar arasında işte McDonald's, Starbucks ve Subway gibi Amerikan şirketleri var. Bunların dükkanlarında testler yapılacak. Bu olayın sonuçları ne olur? Birincisi Yuan'ın uluslararası yayılımına yardımcı olur. Yine Yuan'ın dolar karşısındaki değer kazanması söz konusu olabilir böylece. Kripto paraların tanıtımı için de önemli. Ama devlet destekli kripto para gerçek o Satoshi'nin vizyonundaki kripto parayla alakası yok. Yani gerçek bir kripto para mantığına ters düşüyor diyebiliriz. Yine Bitcoin'e yarayacaktır bu durumda. Çin'in asıl hedefinin de 2022 Pekin Kış Olimpiyatlarına bu kripto parayı yetiştirmek olduğunu söyleyelim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Videoyu eğlenceli bir içerikle sonlandırmak istedim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
I was counting my money late one night when my eyes beheld a most frightful sight. There's only 55 million in my account, so I hatched a plan to get a larger amount. Will cause a crash. Will cause a monster crash. A monster crash. Let's make loads of cash. A monster crash. Get filthy rich in a flash. A monster crash. And I'll increase my stand. I've got a great big mansion in the rural southwest, an ancestral home, and a London address. I've a hedge fund company. Money offshore, but it's just not enough. I still want more. Will cause a crash. Will cause a monster crash. A monster crash. Let's make loads of cash. A monster crash. Get filthy rich in a flash. A monster crash. And I'll increase my stash. Cause a crash.